Herkese merhaba. Ekotek'in yeni bölümünde Japonya'daki deflasyon korkusunu ve dünyadaki ekonomik gelişmeleri Soner'le birlikte yine tartışacağız. Hoş geldin Soner.
İyi akşamlar Tahir, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Japonya'da bu deflasyon korkusu galiba devam edecek gibi gözüküyor. Bununla ilgili düşüncelerin ne?
Şimdi Japonya dediğimiz zaman 89'a kadar dünyanın en önemli ülkesi olan, en önemli, en büyüyen ekonomisiydi bildiğimiz gibi. Hatta Japon mucizesi denilen bir kavram var dünyada. Tabii biraz bizim yaşımızdakiler hatırlarlar. Japonya'nın işte elektronik bazlı ilerlemesi ve Japonya ekonomisinin Amerika'da çok ciddi anlamda adımlar yapmasını hep hatırlarız. Mesela öyle bir 89'a baktığımız zaman Japon ekonomisi, Japon iş adamları falan Amerika'nın en önemli yatırımlarını satın almışlardı. Mesela Los Angeles'taki bütün önemli gökdelenlerin sahipleri Japonlardı. Hatta Japonların birkaç tane önemli bankayı alacakları falan da söyleniyordu. Öyle bir ortamdan 89'daki ve işte Nikkei'in çökmesiyle beraber Japonya bir deflasyon dönemine girdi. Yani inanılmaz büyüyen bir ülke 80'li yıllarda. Daha sonra 1985'te bir Plaza Anlaşması var. Bunlar kuru fixliyorlar Amerika dolarına karşı. Ondan sonra Japonya'da bir yavaşlama söz konusu ve 89'daki borsa çöküşüyle beraber Japonya bir deflasyonist baskı altına girdi. 89'dan bu yana son 30 yıldan beri Japonya bundan işte çıkmaya çalışıyor. Şu anlamda çıkmaya çalışıyor. Merkez bankaları habire ekonomi canlandırmaya çalışıyorlar. Ancak bir türlü ekonomi o eski rayına geri gelmiyor. Yani Japonya'da inanılmaz bir sermaye birikimi olan bir şey tarihsel bakımdan. Bu kadar finansal olayı kullanmalarına rağmen ekonomi tekrar eski gücüne ulaşmıyor. Niye ulaşmıyor? Çünkü ekonomi finans değil aslında. Yani finans ekonomi bir kısmı yalnızca. Eğer ekonomiyi ikiye bölersek finans ekonomisi ve reel ekonomi diye, reel ekonomi her zaman çok daha önemli bir şey. Her ne kadar Japonlar inanılmaz bir finansal güce sahip olsalar dahi reel ekonomideki sorunlar, yaşlı nüfus ve teknolojik anlamda dünyadaki en son özellikle software alanında kendi kendilerini geliştirmemeleri. Evet.
Pardon Soner, burada şeyi de hatırlatmak gerek. Birkaç sene önce iyice meşhur olmuştu biliyorsun. Japon ev kadınlarının bu dünyadaki para piyasalarına yön vermesi ekonomide de çok konuşulmuştu. Birikimleri çok fazla olduğu için Türk lirasını da alıyorlardı, işte Amerikan dolarını da alıyorlardı falan. Çok enteresan şeyler oluyordu. Yalnız son 30 senede bir türlü şu deflasyon baskısı bitmedi Japon ekonomisi üstünde. Bunu da hangi hükümet geldiyse gelsin bir türlü toparlayamadı. Sence bunun asıl sebebi ne? Yani ülkenin zenginliğinden mi kaynaklanıyor bu? Yoksa ülkedeki harcama alışkanlığıyla alakalı bir şey mi?
Ekonomik anlamda ciddi bir belirsizlik olduğu ortamda ve fiyatların düştüğü bir ortamda insanlar her zaman satın alımlarını ertelerler. Merkez bankalarının şöyle bir söylenmeyen gizli formülü vardır. Tabii merkez bankalarına uğraşması gereken iki şey var. Deflasyon korkusu ve enflasyon korkusu. Merkez bankaları için enflasyon çok daha kolay bir problem. Ne yaparsın? Faizi arttırırsın veyahut da işte para akışını yavaşlatırsın ama Deflasyon çok daha zor bir şey. Çünkü deflasyon insanların harcama alışkanlığını direkt vurduğu için ve insanların o kararlarını ertelediği için ciddi anlamda ekonomileri sarsıyor. Japonya'nın düştüğü işte denklem veyahut da zor durum bu deflasyon baskısı ve bunun getirdiği kültürel harcama paternleri. Bu anlamda Japonya'nın bir deflasyon problemi var. Bu her şeye rağmen var. Mesela Japonya 2011'de büyük bir talihsizliğe uğramıştı. 2010 Fukushima'daki nükleer santralde bir kaza olmuştu. Ondan sonra Japonya nükleer enerjiden doğal gaz ve petrol bazlı enerjiye biraz kayış yaptı. Buna rağmen petrol fiyatlarının işte önemli oranda petrolü ithal etmelerine rağmen yine enflasyonu canlandıramıyorlar. Ve enflasyonun olmadığı bir ortamda ekonomi her zaman biraz durağanlığa girer ve durağanlığa girdiği bir ortamda tüketim olmaz. Şimdi bir ülkenin kendi anlamı, kendi iç tüketimi olmayınca her zaman ihracat bazlı çalıştığı için ve Japonya'da da son yıllarda o ihraç sektörlerine gerekli inovasyon yapamadığı için zorlanıyor Japonya.
Evet. Ya burada tabii bizim pardon lafını kesiyorum. Neredeyse bütün teknoloji şirketlerini ya Kore'ye kaptırdılar ya Tayvan'a kaptırdılar. Yani eskiden kendi ellerinde olan işte televizyon, fotoğraf makinesi ve bilimum elektronik cihazların neredeyse tamamını artık ya Kore üretiyor ya Tayvan üretiyor. Onlar bir gitti. Halen çok büyük ilaç üretimleri var. O konuda hala çok iyiler. Ama çok haklısın. Eskiden kendi ülkelerine bolluğu yaratan sektörlerin tamamını neredeyse kaybettiler. Peki o da doğru.
Bir de nüfus artışı. Evet.
Yani şimdi Japonya'da biliyorsun hep bir metropol hayatı var. Yani şehirler inanılmaz büyük, yaşanmayacak hale gelmiş durumda. İnsanlar inanılmaz yerlerde yaşıyorlar. Zaten bu podlarda yaşama falan hep onların çıkarttığı hayatlar. Bir de şehrin biraz uzağında tamamen bambaşka bir dünya var. Çok enteresan bir şeyleri de enteresan. Hayat kültürleri de çok enteresan. Peki Soner, buradan şunu çıkartabilir miyiz? Japonya bu hem korona hem sonrasında bu deflasyon korkusuyla birlikte gerekli büyümeyi yapamayacak diyebilir miyiz?
Şimdi oradaki Merkez Bankası Başkanı Kuroda ve aynı zamanda oranın işte Başbakanı Abe. Abenomics denilen bir kavram vardı bundan 10 yıl önce ve bunların işte tekrar ekonomi nasıl canlandırır sorusuna ilişkin bir yaklaşımları vardı. Çok uğraştılar. Yani tekrar işte ciddi anlamda quantitative easing uyguladılar. Ciddi anlamda Merkez Bankası'nın müdahaleleri var. Buna rağmen bir türlü Japonya'yı canlandıramadılar. Yani Japonya'nın ihtiyacı olan şey neşter, bir nevi yapısal bir neşter. Yani şu anlamda Japonya çok içine kapanık bir kültür. Yani mesela hiçbir göç almıyor.
Evet. Evet.
Nüfusun tekrar gençleştirilmesi için bir kısım tekrar bir göç olayının gelmesi lazım.
Evet.
İkinci olarak da Japonya'da ciddi bir sermaye birikimi var ve bunu biraz daha fazla dünya ekonomisinde entegre etmeleri lazım. Mesela Softbank var. Onlar yapıyorlar bu işi.
Doğru.
Softbank işte dünyanın en büyük teknoloji yatırım şirketi ama tabii onların yaptığı yatırımlar mesela WeWork onların sahibi olduğu bir yatırım.
Evet. Evet.
Uber'in bir kısmını onlara ait.
Evet.
Ama bu tek bir örnek. Yani aslında Japonya o elindeki sermayeyi kullanarak bir nevi dünyaya daha fazla entegre hale gelebilirler. Ama şu anlamda bu yaşlanan bir ekonomiyle ve eski sektörlerle Japonya'nın durumu çok olumlu gözükmüyor. Yani bir Çin'deki dinamizm yok. Yani onu demek istiyorum.
Çok doğru. Buradan bir de şu global fon akışını istersen bir değerlendirelim. Burada da Japonya yok zaten işte gördüğün gibi.
Evet.
<laughs> Japonya'nın paraya ihtiyacı yok.
Tabii şimdi bu çok enteresan bir tablo. Şu anlamda hangi ülkeler son bir yıldan, son bir yıla bakıyoruz, para çekebilmişler? Bu çok enteresan bir soru. Bir de bir yakın zamanda bakabiliriz aynı şeye. Son bir yılda yine en fazla, her şeye rağmen en fazla para çeken ülke Amerika. Yani Amerika her türlü sorunlara rağmen, her türlü krize rağmen, hastalığına rağmen yine Amerikan tahvilleri ve hisse senetleri ilgi çekiyor, para çekiyorlar.
Bunu bir önceki bölümde, pardon birkaç önceki bölümde konuşmuştuk sonra. Amerikan ekonomisine her zaman bir güven oluyor. Yani bu daha ne kadar sürer bilmiyoruz ama yatırımcılar hem 300 milyona yaklaşan nüfusa güveniyorlar, hem bugüne kadar gelmiş ekonomik sisteme güveniyorlar.
Evet.
Bir de tabii orada Fed'in dolarla ilgili yapabildiği o numaralara güveniyorlar diyebiliriz.
Aslında Amerika'ya güveniyorlar diyebiliriz. Yani Amerika'nın genç nüfusu var. Genç nüfus halen var. Bugün bile var. Yaşlanmayan nüfus var. Ve Avrupa'ya göre, Çin'e göre çok daha genç, inovasyon sahibi ve bir nevi girişkenlik kültürü. Yani bu güzel bir yapıları var.
Doğru.
Eğer ciddi bir sorun, sosyal sorun olmazsa Amerika'nın bu gücü devam edeceğe benziyor. Bu yüzden son 12 aydan beri 231 milyar dolar para çekebilmişler. Son 12 ayda Türkiye'de 10 milyar dolar para çekebilmiş. Yani şimdi biz Türkiye'yi de çok böyle şey yapıyoruz da bazen böyle iyi şeyler görmüyoruz. Onu demek istiyorum. Son 12 ayda Türkiye 10 milyar dolar para çekebilmiş. Mesela başka bir ülkede İsviçre ve İsrail gibi ülkeler, bunlar da para çekebilmişler.
Evet.
Ancak pardon, İsrail para kaybetmiş. Tam tersi. Rusya ve İsrail para kaybetmiş. Öte yandan da Amerika para çekerken tabii kaybedenler Brezilya, Rusya gibi klasik ülkeler.
Türkiye'de ama burada kaybedenler arasında aslında bir önceki seneye karşılaştırırsan, sen de biliyorsun bir dönem bayağı iyi gidiyordu o. Ama paraların Amerika'ya geri dönmesini isteyince Amerikan hükümeti hızlıca dünyadan parayı topladı. Yani Brezilya'nın da durumu zaten hiç iç açıcı değil.
Evet, şimdi Tahir aslında olay biraz mekanik. Yani burada Türkiye veya Brezilya veya Güney Afrika değil.
Tabii yani aynen.
Şimdi şu var, neydi Amerika'daki iki şey var. Dünyada ne zaman kriz olsa uluslararası yatırımcı ne yapar? İşte gelişmekte olan ülkeleri satarlar ve Amerika'ya giderler.
Aynen.
Şimdi Türkiye'nin ve Brezilya'nın, Güney Afrika'nın çektiği şey bu.
Tabii.
Ne zaman ki dünyada risk algısı arttığı zaman insanlar iki şeye kaçıyorlar.
Evet.
Amerikan tahvillerine kaçıyorlar, bir de altına kaçıyorlar.
Evet.
Nereden para çekiyorlar? Gelişmekte olan ülkelerden çekiyorlar.
Tabii.
Türkiye'de bunun bir nevi kurbanı oluyor. Anlatabildim mi şey olarak?
Evet.
Yani şimdi Türkiye ile ilgili direkt olarak tamam bazı kaygılar olsa dahi olayın asıl faktörü Amerika'daki faiz oranları.
Evet.
Bunu demek istiyorum. Bir de şimdi Türkiye'de normalde Türkiye'nin değerlendirmeye baktığımız zaman çok enteresan değerlendirme de var. Yani hisse senetleri çok ucuz şu aşamada
Ucuz. Şu anda çok ucuz. Evet.
ve Türkiye'nin yine bir bugüne kadar her zaman borcunu geri ödeyebilen bir ülke, tahvilleri sağlam olan bir ülke. Aslında uzun dönemde Türkiye para çekebilir ama ortam 2006 değil. Yani 2006 dünyada para kaynıyordu.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Evet.
2010'da değil ama 2020 ortamı dünyada her ülke için çok zor.
Evet.
Türkiye'de dünya ülkelerinin arasında bir para çekmeye ihtiyacı olan bir ülke olduğu için bu yüzden biraz zorlanıyoruz.
Yani için, evet.
Yani Bu yüzden biraz zor.
Evet. Umarım kısa zamanda bu da düzelir. Soner, bu bölümün de sonuna gelelim istersen artık.
Evet. Çok sağ ol. Evet.
Çok teşekkürler bize katıldığın için. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar, iyi çalışmalar.
Çok mersi. Sağ ol.